Merhabalar arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Rektörlüğü 12.09.2022 bugün itibariyle 5 sürekli işçi alım ilanı yayınladı. 12 Eylül'de müracaatlar başladı. 16 Eylül'de müracaatlar bitiyor. İŞKUR İl Müdürlüklerinden müracaat edebileceğiniz yerler arkadaşlar. İŞKUR İl Müdürlükleri, hizmet merkezlerinden, hizmet noktalarından veya internet İŞKUR iş arayanlar linkinden TC kimlik numaranız ve şifrenizle giriş yaparak müracaatlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Alınacak personel 2 kasap alınacak. 3 kişi de hayvan bakıcısı olarak işe alınacak. Ben linki detayları atacağım. En az lise mezunu olma şartı var. Hayvan bakıcısında ise en az ilkokul mezunu olma ve 30 yaş sınırı var. Detayları inceleyerek düşünen arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. Link yorumlarda olacak arkadaşlar.